Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel mi güzel harika bir modeli sizlerle paylaşıyorum. Dilerseniz modelime geçelim. Modelimize aradaki sekiz tane tığ battıyla devam ediyoruz. Üçer zincir çekerek iki sefer tığıma doladım. İkinci kutuya battım. Kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. iki sefer tığıma doladım. bir, iki sefer kapattım, ilmeğimi bıraktım. Tekrar iki sefer tığıma doladım. bir, iki ilmeğimi bıraktım. bir, iki. Bu şekilde üç ilmek, ilkiyle birlikte dört. Birlikte kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Dibine battım, kapattım. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. iki sefer tığıma doladım. bir, iki seferde kapattım, ilmeğimi bıraktım. bir, iki, iki ilmek, üç ilmek, ilk ilmekle birlikte dört. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Üçüncü yaprağımızı yapıyorum. Birlikte kapatıyorum. altı zincir çektim, yuvaya battım, kapattım. üç zincir çektim. Aşağıya kutuya battım. Aynı şekilde üçer zincir çekerek sekiz tane tığ battı yapıyoruz.
İlk sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. İpimi aldım, kapattım. Dördüncü kutuya battım. Tekrar aynı yere bir sık iğne battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim, dibine batıyorum. bir, iki, üç, dört dibine battım. iki, bir, iki, üç, dört, üç, bir, iki, üç, dört, dört, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, altı, bir, iki, üç, dört, yedi, bir, iki, üç, dört, sekiz, bir, iki, üç, dört, dokuz, bir, iki, üç, dört, on. Yaprağımızın tepesine batıyorum, ortadaki yaprağa. Kapatıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Modelimizi tamamladık hanımlar. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.